Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gizli burslu çanta yapımını anlatacağım. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler kağıt ip, 3,5 mm tığ ve bir adet gizli burs. Ben bugün bu tarifimde 21 santimlik gizli burs kullanacağım. Sizler istediğiniz ebatta yapabilirsiniz. Bunu farklı ebatlara göre nasıl ayarlayacağınızı video içeriğinde anlatıyor olacağım. Başlangıç olarak ipimizi alıyoruz. Bir başlangıç halkası oluşturuyoruz. Şöyle sıkılıyorum. Bunu saymıyorum. Buradan itibaren 24 adet zincir çekiyorum. Ve 24. Şimdi ipimi tığımın üzerine bir kez doluyorum ve bir gerideki zincirime batarak ilmeğimi çıkartıyorum. Tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. Hepsini tek seferde örerek kapatıyorum. Yani yarım trabzan dediğimiz tekniği uyguluyorum. Bakın, ipimi tığımın üzerine bir kez doladım. Sıradaki zincirin boşluğuna battım, ilmeğimi çıkardım. 3 tane ilmeğim oldu. Üçünü tek seferde ördüm. Sıra boyunca yapacağımız işlem bundan ibaret. Sıra sonuna kadar örgümü tamamlayıp geliyorum ben şimdi. Sıramı tamamladım. Zincir boyunca her zincir boşluğuna batarak yarım trabzanlarımı ördüm. Geldim şimdi bir üst sıraya geçeceğim. Bir zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum ve yine tığımın üzerine dolayarak ilk boşluktan itibaren yarım trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Burada hiçbir artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. Her ilmeğin üzerine bir adet olacak şekilde yine bir önceki sırada yaptığımız gibi yarım trabzanlarımızı örerek sıramızı tamamlıyoruz.
Evet, bakın yine aynı şekilde örerek ikinci sıramı da tamamladım ve yine bir zincirimi çekerek örgümü ters çevirip üçüncü sıramı örmeye devam ediyorum. Şimdi bu işlemimiz çantamızın tabanı istediğimiz boyuta gelene kadar devam edecek. Yani istediğimiz boyuta ulaşana kadar hep aynı bu işlemi tekrarlayarak örmeye devam edeceğiz. Şimdi bakın şöyle göstermek istiyorum size. Başta verdiğim zincir sayısından bağımsız olarak kendi bursunuza uygun çanta tabanını nasıl yaparsınız hemen onu da anlatmak istiyorum size. Bakın ördüğümüz tabanın eni bursumuzu şöyle açıp koyduğumuzda bakın şu içini dolduracak kadar olmalı. Yani bu sizin elinizle 24 zincir değil de 26 zincir de olabilir. 22 zincir de olabilir el ayarınıza göre. Ördüğümüz tabanın genişliği bursumuz açıkken şu içini dolduracak kadar olmalı eni. Boyu da yine bakın şöyle koyuyorum. Buraya koyduktan sonra şuraya gelene kadar yine içini dolduracak kadar olmalı. Şimdi ben tabanım bu boyuta gelene kadar örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın benim çantamın tabanı bitti. Size söylediğim gibi bakın bursum açık şekilde içine yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bursumun iç kısmına tam yerleşiyorsa bu taban bu bursa çanta yapmak için uygun ebatlarda olmuş demektir. Şimdi bu bilgiyle sizler artık istediğiniz ebatta daha büyük ya da daha küçük burs kullanarak kendi çantanızı rahatlıkla oluşturabilirsiniz. Yani kaç zincirle başlayayım, kaç santimle başlayayım diye artık sormanıza gerek yok. Bursunuzu açın, şurayı ölçün. Burası kadar eni olacak şekilde boyu da buradan buraya kadar gelsin. Bu taban bu burs için uygundur, yeterlidir demek oluyor. Şimdi çantamızın gövde kısmını yapmaya geçebiliriz. Bunun için yine sıramın sonunda, bakın son sıramda Örgüm sıram bittikten sonra yine bir zincir çekiyorum ve örgümü ters çevirerek yine zincirin dibindeki ilk boşluktan itibaren örmeye başlıyorum. Ama artık bu sıradan sonra bu sırayla birlikte sık iğne yapmaya başlıyoruz. Yarım trabzan örmüyoruz. Bakın sıradaki ilk boşluğa batıp çıkıyorum ve sık iğnemi örüyorum. Sıradaki ilmek boşluğuna batıyorum, çıkartıyorum. Tığımda iki ilmeğim var ve örüyorum. Artık bu şekilde tığımıza dolama yapmıyoruz. Direkt batıp ilmeğimizi çıkartıp örüyoruz. Sıra boyunca bu işlemi tekrarlıyoruz. Şimdi çantamızın gövdesinde sadece ilk sırada köşelerde artırma yapacağız. Ben köşeye gelene kadar öreceğim. Köşede artırma yapacağım noktaya geldiğim zaman tekrar size burada gösteriyor olacağım nasıl yapılacağını. Evet, sıramın sonuna geldim. Bakın. Şimdi son ilmeğim burası benim sıramın sonunda. Buraya bir kez batıyorum ve sık iğnemi örüyorum. Şimdi burada köşenin şöyle düzgün dönmesi için aynı boşluğa ikinci bir sık iğne örüyorum. Bakın bu köşeyi oluşturdu. Şimdi de artık bu yan kenarı örmeye başlayacağız. Bunun için de yine aynı boşluğa bir üçüncü sık iğne örüyorum. Bakın son ilmeğimde 1, 2, 3 adet aynı boşlukta sık iğnem var ve köşe düzgün bir şekilde yuvarlandı. Ve yan kenardayım artık. Örgümün şu dikdörtgenimin uzun kenarındayım. Burada şöyle bakın boşluklar geliyor zaten. Uygun boşluklara tek tek sık iğne örerek sıra boyunca burayı da örüyoruz. Köşeye geldiğimizde yine artırmamızı yapacağız. Burada bakın belli bir sayı yok. Uygun boşluklara batarak ilerliyoruz. Çok sık batarsak marullanır. Çok seyrek batarsak da örgümüz böyle kasılır. Bunu kontrol ede ede örüyoruz bu sırayı. Ne marullansın ne de kasılsın istemiyoruz. Bu şekilde bakın uygun boşluklara batarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, dikdörtgenimin uzun kenarını da ördüm. Başa kadar geldim. Bakın köşe ilmeğim benim burası. Şimdi bu boşluğa 1, 2 ve 3 adet sık iğne yaparak yine köşemi oluşturuyorum ve sıradaki ilmek boşluklarına batarak sıralı bir şekilde sık iğnelerimi örmeye devam ediyorum. Yine bu köşeye geldiğimizde tam bu köşe noktasında 3 sık iğne yaparak diğer uzun kenarımıza döneceğiz ve kenar boyunca yine uygun boşluklara batarak bu tarafta yaptığımız gibi sık iğnelerimizi örmeye devam edeceğiz. Evet, bakın ben ördüm. Örgümün ilk sırasının sonuna geldim. Diğer uzun kenarı da ördüm. Sıra sonundayım. Burada göstermem gereken bir nokta var. Bakın burası bizim gövde sırasına başladığımız ilk noktamız. Biliyorsunuz köşelerde üçer tane sık iğne yaptık. Şimdi bu köşemizi de 3'e tamamlayıp bu köşeyi de düzgün bir şekilde oluşmasını sağlayacağız. Burada ilk başta yaptığımız bir tane sık iğnemiz var. Şimdi bu aynı boşluğun içerisine, ilk sık iğneyi yaptığımız boşluğun içerisine 2 adet daha sık iğne örüyoruz ve böylece bu köşemizin de düzgün bir şekilde oluşmasını sağlıyoruz. Şimdi gövdenin ikinci sırasını örmeye başlayacağım. Ben sıra birleştirme yapmadan dönerek örmeyi tercih ediyorum. Bu yüzden de ilk ilmeğimi, yani sıramın başlangıcının neresi olduğunu karıştırmamak için şöyle ilk ilmeğime bir işaretleyici takıyorum ve örmeye devam ediyorum. Bakın sıradaki ilmeğim, ilk ilmeğin üstü, buraya batarak yine her boşluğa bir adet olmak suretiyle batarak sık iğnelerimi örüyorum. Bu gövde kısmında sadece ilk sırada köşelerde artırma yapıyoruz. Onun haricinde başka hiçbir yerde artırmamız yoktur. Bundan sonraki sıralarda köşeler dahil hiçbir yerde artırma yapmadan öreceğiz. Yani gördüğümüz her ilmeğin üzerine bir adet sık iğne yaparak gövdemizi örmeye devam edeceğiz.
Evet, bakın ben gövde kısmımı örmeye devam ediyorum. Yaklaşık 6-7 sıra ördükten sonra bu şekilde form almaya başladı. Aynen söylediğim gibi her ilmeğin üzerine bir ilmek, bir adet olacak şekilde sık iğne örüyorum. Herhangi bir artırma eksiltme yapmadan devam ediyorum. Bakın şöyle şekil almaya başladıktan sonra bursumuzu bakın bu şekilde koyarak uygun olup olmadığını da kontrol edebiliriz ara ara. Şimdi boyu, şu yüksekliği istediğimiz ebat olana kadar bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben çantamın gövde kısmını örme işlemini bitirdim. Şimdi şöyle gösteriyorum size. Yaklaşık 15 santimetre yüksekliğe kadar ördüm. Bu yükseklik benim için yeterli. Sonrasında şimdi artık bursumuzu sarmaya geçeceğim. Bu kısa kenarların tam ortasını buldum. Bakın birer tane ilmek işaretleyici taktım. Şöyle bakıp ortalayıp. Şimdi bursumu alıp bu şekilde çantamın üzerine yerleştireceğim ve sararken kayma yapmaması için bakın şu işaretleyici taktığım noktalardan şu bursumun menteşe kısmına denk gelecek şekilde birer parça iple bursumu buraya sabitleyip sarma işlemine geçeceğim. Evet, bursumu yerleştirdim ve kaymaması için ara ara iplerle tutturdum. Şimdi şöyle bir etamin iğnesi kullanıyorum ben. Buna uzunca bir parça, 4-5 metre kadar diyebilirim, İp geçirdim ve çift kat olarak kullanacağım ipimi. Şimdi şöyle bir yerden öncelikle ipimi buraya tutturuyorum ve çıkmaması için şöyle içinden geçirip sabitliyorum.
Şöyle sabitledim ipimi buraya. Bakın orta noktam burası. 1, 2 boşluk bırakıp üçüncüden, çünkü bursun açılıp kapanırken hareket edebilmesi için şurada bir boşluk bırakmak gerekiyor. Üçüncü boşluktan ipimi, iğnemi geçirerek bursumu buraya sabitlemeye başlıyorum. Tekrar bakın ipimi, iğnemi arka taraftan ön tarafa doğru geçiriyorum ve şöyle iplerimi düzelterek, dönmemesine dikkat ederek bursumu sarmaya başlıyorum. Burayı mümkün olduğunca sıkıştırıyorum, sonradan açılma dağılma yapmasın diye. Şimdi sıradaki boşluktan batarak işlemime devam ediyorum. Burada tüm boşlukları atlamadan batmalıyız ki bakın şöyle bursumuzda açıklık kalmasın, her yeri iple kapanmış olsun. Buna dikkat edelim. Başka yapacağımız bir şey yok. Hepsi bu kadar. Bazen ihtiyaç duyarsanız eğer aynı boşluğa iki kez batabilirsiniz. Çok boşluk kalıyorsa, aralık kalıyorsa bu tip ayarlamalar yapabilirsiniz. Burs sarma işlemimiz bu kadar. Dediğim gibi ipi her seferinde parmağımızla kontrol ederek, düzelterek ilerlersek bursumuz düzgün bir şekilde sarılmış olur. Üst üste binmeler, açıklıklar kalmaz. Çantamız daha düzgün görünür. Evet, buna dikkat ederek ben şimdi bursumu sarıp çantamı tamamlayıp geleceğim.
Evet, ben çantamı bitirdim ve geldim. Gördüğünüz gibi şöyle içini de açıyorum. Ben astarsız çalıştım. Dilerseniz içine astar da yapabilirsiniz ya da terziye verip yaptırabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Hemen enini ve boyunu söylemek istiyorum. Bakın böyle kapattığımızda şu haliyle ölçtüğümde, şu en şişkin yerlerinden ölçtüğümde eni 27 santimetre oldu. Boyu da tabandan itibaren bursuyla birlikte 16-16,5 santimetre oldu. Kullandığım burs 21 santimlik bir gizli burstu. Güzel bir oran oldu. Evet, çantamız bu şekilde. Yapacak olan herkese kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.